Değerleriniz ne arkadaşlar? Değerlerinizi belki de hiç sorgulamadınız bugüne kadar. Belki de hiç kelimelere dökmediniz. Çünkü onları konuşmuyoruz. Genellikle yaşıyoruz. Değerler nedir diye sorduğunuzda yaşamınızda ve iş hayatınızda sizin yaşam şeklinizle ilgili önemli bulduğunuz şeyler anlamına geliyor. Eğer en önemli 3 değerinizi bulursanız ve bilirseniz, bunu da markanıza yansıtırsanız, sosyal medyada olsun, web sitenizde olsun, mesajlaşmalarınızda olsun, bunları becerebilirseniz eğer, o zaman tamamıyla bir markalaşmadan bahsediyoruz ve güven yaratmadan bahsediyoruz. Benim mesela 3 en önemli değerim nedir diye sorsanız, pozitif enerji, samimiyet ve yüksek kalite. Bu üçünü ben sosyal medya paylaşımlarımdan tutun da web siteme kadar ve müşterilerimle konuşma şeklime kadar yansıtmaya çalışıyorum. İşte şimdi sıra sizde. Yarına kadar düşünün. Bu videonun altına da gelin yazın. Sizin en önemli 3 değeriniz nedir arkadaşlar? Ama sakın ailem, işte çok çalışmak demeyin. Çünkü bunlar tam bir değer değil aslında. Mesela ailem demek yerine yardımseverlik, şefkat göstermek gibi şeyler kullanabilirsiniz. Çalışmak yerine mesela azim, kararlılık gibi değerlerden bahsedebilirsiniz. Ama bunları tabii ki sadece söylemeyeceğiz, kelimelere sadece dökmeyeceğiz. Bunları davranışlarımıza da yansıtmamız lazım ki markalaşmış olalım ki gerçekten bize güven duyabilsinler. Mesela ben çok şefkatliyim, çok yardımseverim deyip de insanlar size mesaj attığında geri dönmezseniz, yorum yaptığında teşekkür etmezseniz o zaman biraz kendinizle çatışmış oluyorsunuz. Ya da ben çok dürüstüm, çok açığım deyip size tekniklerinizi soran insanlara, hangi malzemeyi kullanıyorsunuz diye soran insanlara cevap vermiyorsanız gene kendinizle çelişiyorsunuz demektir. Bu da demektir ki dürüstlük sizin en güçlü değeriniz değil o zaman. İşte buralarda dikkat etmemiz gerekiyor. Değerlerimizi ona göre seçmemiz gerekiyor. Bunu gerçekten yaşama geçirebilmiş olmanız gerekiyor. Ve karşı tarafa da gösterebileceksiniz tabii ki. Hadi o zaman 3 tane değerinizi yazın yorumlara. Ben bekliyorum. 13. videomuz bitmiş oluyor böylelikle arkadaşlar. İnanamıyorum 13 gün olduğuna. Yarın 14. videomuzda görüşmek üzere.